Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif kıyamet bölümünde geçiyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Keyfe enamu. Ya ben nasıl sevinebilirim? Ben nasıl nimetlerden zevk alabilirim? Şimdi bu soru çok mühim. Yani Efendimiz böyle söze başlarken çok önemli, yani bizim çok da dikkate almadığımız konularda bizleri uyarıyor. Dikkatli olmaya, teyakkuz halinde olmamız gerektiğini ifade ediyor. Ya ben nasıl sevinebilirim? Ben nasıl nimetlerden zevk alabilirim? Niçin diye merak ediyoruz. Efendimiz devam ediyor. Ve sahibul karni kadil tegamel karne. Bu o, boynuz sahibi derken İsrafil aleyhisselam. Hani sura üfürecek ya, onun görevi o. Kıyamet kopacağı zaman sura üfürecek, kıyamet kopacak, sonra tekrar üfürecek, insanlar dirilecek ve mahşerde hesap verilecek. Şimdi o e, boynuz sahibi böyle o boynuzu ağzına yaklaştırmış, bestemal izne, izinle alakalı böyle e, kulağını adeta vermiş, iyicene o izini bekliyor. Meta yu'meru bin nefhi feyenfuhu. O sura üfürülmeyle alakalı emir ne zaman gelecek onun anını bekliyor. Böyle kulağı orada, böyle dakik bir vaziyette hemen üfürecek. Yani bu sur sahibi olan İsrafil aleyhisselam o, o boynuzu efendim suru ağzına almış, böyle e, izni bekliyor o anın gelmesini. Böyle bir durum var iken ben nasıl sevinebilirim? Nasıl nimetlerden zevk alabilirim? Her an sura üfürülecek ve kıyamet kopacak. Yani o kıyametin kopuşuyla alakalı Kur'an-ı Azimüşşan'da yani bebelerin bile o kıyametin dehşetinden simsiyah olan saçlarının bembeyaz olacağından, aklar düşeceğinden bahsediliyor. Böyle bir dehşetli bir zaman. Yani dağların yürütüleceği, gökyüzünün paramparça olacağı, yıldızların, güneşin ziyasının söneceği, artık e, denizlerin tutuşturulacağı, böyle altındakiler üstüne çıkacağı, yani normal bir depremde birkaç saniye olunca on saniye, otuz saniye, kırk beş saniye böyle e, insanların yürekleri ağzına geliyor. Yüzlerce, binlerce insanlar efendim ölüyor, binalar yıkılıyor. Ama bu öyle bir deprem ki dağların hallaç pamuğu gibi atıldığı bir zaman. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir kıyametin, yani evrenin kıyametinin kopacağı, evrenin ecelinin geleceği bir durum, dehşetli bir günü haber verecek, başlanma düdüğünü adeta çalacak olan İsrafil aleyhisselamın o suru ağzında hemen izin bekliyor, üfürecek. İşte böyle bir durum var iken ben nasıl sevinebilirim, ben nasıl nimetlerden zevk alabilirim diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyarıyor.
Ve tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ben nasıl sevinebilirim, nasıl bu nimetlerden zevk alabilirim? İsrafil aleyhisselam sura üfürecek. Bunu böyle ifade ettiği zaman fekenne derke tegul ala ashab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bu sahabe-i kirama çok ağır geldi. Yani bu konuda gerçekten onlar da böyle üzüldüler. Hani Efendimizin o üzüntüsünü, o tedirginliğini onlar da yaşadılar. E, bu sefer e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara fegâle lehum buyurdular ki, hatta başka, başka rivayetlerde peki ya Resulallah biz bu durumda ne yapmalıyız? Yani böyle bir durum var, ne yapmalıyız dediği zaman işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kulu, şöyle deyiniz. Bir dua öğretti. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Demek ki bu duayı sık sık etmemiz lazım. Çünkü İsrafil aleyhisselam her an sura üferebilir.